Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Idontknowraly, Ali, ben yani No Mercy Realism modunda zorlukta uzman bir şekilde karakterde Bill olsun çünkü Vietnam Gazisi. Bir şekilde No Mercy'yi oyunun en zor modunda yapmaya çalışacağım. Bilmiyorsanız artık normal zombiler, yani normal infectler arasında bize 20 vuracak. Headshot dışındaki vuruşlar pek bir hasar vermeyecek. Tankın canı bayağı artacak ve tek vuruşta herhangi bir şeyi, takım arkadaşımızı veya bizi yere serecek ve en ama en güçlüsü cadı bize tek atacak. Yani direkt cadı size vurduğu an öleceksiniz. Yani evet, bunda normal videolarda yaptığımız gibi gördüğüm her cadıya sıkmayacağım. Umarım da bizimkiler sıkmaz. Yoksa bırakıp gideceğim onları. Hadi bakalım başlayalım. Dynamic Light'ın ben galiba bir şeyine abone olmayı unutmuşum. Neyse yaparız. Bana sorarsanız Realism modunda özellikle kafadan vurma dışında pek bir hasar vermeyeceği için bana göre pompalı almanız daha mantıklı.
We can take the subway tunnels to the hospital. There's a red line station not far from here.
Şurada ne var lan? Ha, balta. Balta daha iyi. Merhaba Bremen. Aa, ölmüş lan bunların. Güzel katana. Bir tane vurun lan, çok merak ettim. Bir tane vurun lan. Hadi be, bir tane vur. Allah, harbi 20 vuruyormuş. Birazcık fazla sıkıntılı olacak. O yüzden ben en mantıklısı bana göre böyle bir yerde pompalı ve yakın dövüş. Düşünürsen yani kafadan vurma dışındaki neredeyse hiçbir hasar vurmadığı için diğerleri. Abi cadının ağlamasını duyuyorum. Umarım önümüzü kesecek bir yerde değildir. De yani içimizden geçmez.
Watch out! Boomer! This is going to hell in a handbasket real fast.
Tamam boş ver, gidelim gidelim. Allah rahmet eylesin Louis.
First aid kit.
Kendi salaklığına öldün ama.
You guys
Yani gitmeyin dedim. Değil mi? Çok klişe bir Amerikan filmine döndü. İlk ölen zenci. Onda bu normali lan. Finalde ne yapacağız? Ben şu an onu düşünüyorum. Bence eğer güçlü bir silahınız yoksa burada alabileceğiniz... Aa Louis lan. Gel gel eşek gel.
Hello. Boomer! Everyone to the...
Allah. Lan lan kafamı tutun. Yardım edin. Yardım edin. Sal. What? Ben niye öldüm? Kim öldürdü beni?
You okay? Oh,
I gotcha. I'm gonna help you. We're gonna get you fixed up.
Thank you. Hadi hadi gidelim, boş verin. İçimde çok büyük bir korku var.
there's a safe spot just ahead.
Her an bir yerden tank çıkacak diye. Tamam, bu pompalı daha iyi bu arada.
The door.
Yok bu şey yok yok. Chrome shotgun. Yani %90 bizi burada taşıyacak military sniper, ağır sniper, keleş, bir de pompalı var.
Might be a good time for a health kit.
Onun dışında pek bir silahın işe yarayacağını düşünmüyorum yakın silahlar dışında. Düşünürsen çünkü bu herifler yani çok rahat bir şekilde bence birkaç tane M4 mermisi yer. Zaten normal Left 4 Dead'in şeyinde de 4 mermi de ölüyor bir tane zombi M4'e. Bunda hadi 8 olsa desen adam bizi en az 2 kere vurur. Yani en iyisi pompalı veya hızlı sıkabileceğin sniper gibi bir şey kullanmak.
Oh, damn it.
Uzi'yi almayacağım. Uzi'nin bayağı az çünkü vuruş şeyi. Onu çok iyi biliyorum.
Oh, shit. Subway looks full of zombies.
Buralar zaten normal benim ve Sıla'nın kanallarında okuyoruz. Hiç o yüzden bakmayacağım bile yüzlerine.
You gotta take the red line north to Mercy Hospital.
Yok, bunu alırım. Pipe bomb. İşimize yarar. Ha, obez. Ha, molotov.
Molotov over here.
Molotov şey yapmadan önce şöyle bir atayım. Allah belanı versin.
Move, move, move.
Ha, Spaz 12.
Shotgun.
Şurada bir yerde bir kesit olacak. Evet.
I can get you back up.
Yeniden kesitten gidiyoruz. Ha.
Get you moving again. Hey, no problem.
Takım arkadaşlarınız eğer botsa yine neyse de eşek gibi oynayan ve oyunun yarısını size sıkan bir arkadaşınızla oyun bayağı bir zor olacak. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam yakın dövüş diyorum. Friendly Fire'ın damage'i bayağı arttı. Özellikle Scar gibi böyle ikili, üçlü, üçlü sıkan bir silahla sıkar size bir tık öldünüz yani çok rahat bir şekilde.
Why you shooting me?
Zaten gördüğünüz gibi birazcık Francis küfür etme işine geldi. Bak yani normal hani belki en güçsüz special effect olan Smoker'a bile yakından sıkınca pompalı. Özellikle Allah. Kaçın. Kaçın. Bak şimdi Francis'e bakın. Nasıl düştünüz? Ateşe mi yürüdünüz? Allah belanızı.
Don't let me die like this!
Hallelujah.
Gel.
I have you. Lie still and let me help.
Görüyorsunuz yani zaten ağzına tükürdü bizimkiler.
I gotta get you back on your feet. Cover me!
This is starting to get to Yo, thanks, man. Hey, no problem.
Önemli değil Luis de. Şu iki hıyar gidip ölmeseydi orada şeye. Yok ya, ben Spaz'la kalacağım. Spaz en iyisi zaten şu an. Abi hayır, Witch var. En azından bir tane molotofum var. Umarım böyle dibimize bir anda gelip içimizden geçecek bir pozisyonda değildir Witch. Ha, Witch burada değil lan. 13 anne. Evet, içimden geçecekler. Kesinleşti bu.
Watch my back.
Luis al şunu.
Yeah.
Kullan.
This hurts.
Siz benim kıçımı kollayın, ben bunu hepsini öldürürüm nasıl olsa. Allah belanı. Çok rahat bir şekilde yani gördüğünüz gibi içinden geçtim. Gördüğünüz gibi içimizden geçtiler. Yani içimizden geçtiler gördüğünüz gibi. Daha buraya bile geçemiyoruz. Evet. İçimizden birazcık kolay geçtiler ya.
The red line north will take us to the hospital.
Ya fark ettiyseniz ilkten yani düştüler. Birazcık fazla zor olacak gibi.
I'll take this shotgun.
Bu daha iyi bu arada. Bu daha iyi. Otomatik şey bam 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 diye vuracağım. Tamam şöyle hiç. Bacı şaka.
Gotta be more
Oğlum daha uzaklaşsanız da sakat mısınız? Ya Louis de ne yaptın? Allah belanı. Öldüm zannettim lan ben.
This is going to hell in a handbasket real fast.
Louis bok yoluna gitti. Tanksız mı durdum lan ben?
Weapons here. Boomer!
Really? Thanks.
Lan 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 beni kurtarın. Çok sağ olun. Bu birazcık fazla zor olacak gibi.
I think I feel something bad.
Bu ikinci denemem. Bu da olmazsa %90 bırakacağım.
Got a weapon here.
Daha denemeyeceğim yani.
Incoming!
Allah belanı. Çıkma Louis. Adamın bir canımız da yok ki. Allah belanı. Lan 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 lan. Oo, yok. Yok, kazanamadık. Kazanamadık. Allah belanı versin Louis. Siz bari yakına girmeyin. Ay bir de öldürdü yani. Bir tek Louis hayatta şu an. Louis hiçbirimiz hayatta değil. Lan oğlum siz benim zeka siz benim zekamla mı oynuyorsunuz lan? Bak Allah'ıma beni inadına oynamıyorlar yani.
Subway looks full of zombies.
Şerefsiz. Oğlum sen Superman değilsin bak. Şuna çok Superman izlettirmeyiz. Kendini Superman zannediyor sonra.
You're fine.
Deli zaten.
Thanks.
Sakat ya. Gelin. Ananı satayım. Uf, çok az zombi demek. Birazcık ileride güçlü şeyler gelecek gibi. Nedense. Bir yerde zaten tank çıkıyor. Şu an o tank %90 bu elde spamlanacak. Spamlanırsa bayağı bir zor oluyor. Çünkü hiçbirimizde şu an herhangi bir şey yok. Neden ona? Herhangi böyle güçlü bir silah yok ve molotof. Allah'ım çok sağ ol. Tamam, molotofum var. Yine spamlamasın da spamlamasın bir tık da o bez.
Come on, man, cover me. Are you okay?
I can shake it off.
It doesn't look bad.
Thanks, brother.
Birazcık fazla zordu gibi.
This is bad. This is really bad.
Şu katon animasyonu bile kalan animasyonu çok güzel bence. Scar alacağım ya.
Grenade!
Lan oğlum.
Help me!
Yok arkadaşlar. Bu olmayacak gibi. <laughs> Birazcık fazla sıkıntı çıktı.
Ama eğer hayırlı olursa Left 4 Dead, bir saniye şöyle senaryo tek oyunculu. Hem birin tamamını hem de ikinin tamamını bitirdikten sonra şeyde realism modunun realism en zor modda tekrar deneyeceğiz. Yapmayı Sıla'yla beraber. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.